Herkese merhabalar, Yeşil Sesler kanalına hoş geldiniz. Ben Esra Ocak Tamer, çevre mühendisiyim. Aktif olarak sürdürülebilirlik danışmanlığı yapıyorum.
Herkese merhabalar. Ben Selin Yazar, çevre mühendisiyim. Kanalımıza hoş geldiniz.
E, bugünkü konuğumuz tekstil sektöründe bir çevre mühendisi arkadaşımız Saadet Gönül Erman aramızda. Gönül merhabalar, hoş geldin öncelikle.
Merhabalar. Öncelikle konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Adım Saadet Gönül Erman. Özel sektörde bir tekstil firmasında yönetim sistemleri ve sürdürülebilirlik şefi, aynı zamanda tam zamanlı gö- çevre mühendisi olarak görev alıyorum. Çalıştığım firmada tül ve perdelik kumaş üretiyoruz. Yani dokuma ve bo- boyahane proseslerimiz var.
Ee, tekrardan ayağına sağlık Gönül. Sen konuşurken, anlatırken aklıma bir şey takıldı. Ne kadar çok title'ın var öyle ya. Sen bu kimlik karmaşası yaşamıyor musun? Ya da en çok hangi kimliğin ağır basıyor? Ben biraz onu merak ettim. Ya da özel sektör deyince böyle bir sürü kimlik aktarımı mı oluyor?
Ya e, önceliğimiz biliyorsun ki çevre her zaman. E, firmada da bunun şakasını yapıyoruz arkadaşlarla. E, yani e, çalışırken aslında iş planını düzenli yaptıktan sonra herhangi bir problem olmuyor. İşte sabahtan çevre mühendisi, öğleden sonra işte e, kalite <laughs> yönetimi vesaire gibi e, bir e, düzenim sistemim var. E, esasında yönetim sistemleri işte ISO dokuz bin bir, on dört bin bir ve belgelendirme, aynı zamanda çevre mevzuatı ve sürdürülebilirlik konularında çalışıyorum.
Peki Gönül, bir şey soracağım. Ee, sen tekstil sektöründe çalışmaya başlamadan önce e, hiç tekstil e, üretiminin çevreye etkilerini, hani neler olduğu hakkında bir bilgin var mıydı? Çünkü ben de e, ve Esra da danışmanlık zamanımızda e, tekstil sektöründe bir iş yapma fırsatımız olmuştu ve hani çevreye oldukça etkilerini biliyoruz. Yani sen bu konuda bilgili miydin? E, bu süreci nasıl takip ettin? Hani nasıl bir karar verdin ya da tekstil sektörüne geçmeye?
Yani aslında şöyle söyleyebilirim. E, danışmanlıkta e, çalışıyordum yine sizin gibi. E, çevre e, danışmanlığı firmasında çalışıyordum. Tekstil sektörüne ilgim vardı aslında ama danışmanlık verdiğim firmadan bu yönde bir teklif gelince e, kariyerime de artıları olacağı için e, yine değerlendirmek istedim. Aslında e, danışmanlıkta birebir tekstil sektörüyle haşır neşirdim.
Peki e, Gönül, danışmanlıktan e, tekstile yöneldiğinden bahsettim. Biz de danışmanlık geçmişi olarak e, şey diyebilir miyiz? Her çevre mühendisinin yolu bir kere çevre danışmanlığına çıkıyor diye. E, peki senin bu kurumsal hayata evrilmenin hikayeni anlattın da bariz gördüğün farklılıklar neydi ya da ya danışmanlığa geri dönsem dediğin noktaların oldu mu? Biraz da onlardan bahsedebilir misin?
Ee, Yani aslında e, çok güzel bir soru sordun Esra. Majör bir farklılık yok. Çevre mühendisi olarak sorumluluklar yine belli ama tek bir firmaya bağlı olarak çalışıyorsun. Ee, bunun yanında yönetim sistemleri ve sürdürülebilirlik eklenmiş oldu. İşletmede çalışırken yine çevre danışmanlıkta olduğu gibi hani süreç yönetimi ve insan ilişkilerini iyi yürütebilmek çok çok önemli, yine benzeri olarak onu da söyleyebilirim. E, tekstil sektörü olarak bakarsak da e, danışmanlık verdiğim firmalar içinde tekstil firmaları vardı ama sektörün içine girince öğrenmem gereken hani çok fazla şey olduğunu gördüm. E, tekstilin yanında yani tekstili bilmek gerekiyor. Bunun yanında e, kimya bilmek gerekiyor. Hangi makine ekipman nasıl çalışıyor, proseslerin girdileri neler, çıktıları neler, bunları da çok iyi bilmek gerekiyor açıkçası.
Kesinlikle katılıyorum. Ya aslında sen e, fabrikada işte ham maddenin girişinden e, üretim halini, işte son nihai halinden ve atığın artık tamamen ki mezarı bizim beşikten mezara kadar dediğimiz olayı tamamen
Yani ürüne kadar. Yani beşikten mezara, be- bazen beşikten beşiğe de diyebiliriz.
kesinlikle yani hakim olup e, yönetmeye çalışıyorsun. Ya benim sorum şöyle bir şey olacak.
Evet.
E, şimdi tekstil sektörü demişken e, hava emisyonu olarak çok fazla e, proses olarak da yani havaya etkisi olan bir e, sektör. E, bu konuda da aslında hani biliyorsun ki işte karbon azaltımı olsun veya işte emisyon azaltımı olsun Çevre Bakanlığı'nın da yaptırımları var ya da bunlarla ilgili yayınladığı bazı e, genelgeler var diyelim. Siz bu e, fabrikada hani hava emisyonu ile ilgili bakanlığın rutin olarak yaptırdığı emisyon haricinde yaptırdığınız önlemler ve aldığınız önlemler var mı?
Hı hı. Yani Selin'cim e, şimdi dediğin gibi mevzuata uygun şekilde emisyon ölçümlerini yaptırıyoruz. Bunun yanında bakanlığın veya il müdürlüğünün ayrıca talep ettiği ölçümler de olabiliyor bazen. İşte il müdürlüğünün il mahalli çevre kurulu kararı ile talep ettiği ölçümler oluyor. Bunların gerçekleştiriyoruz. E, bacalarımızda, filtrelerimizde işte düzenli olarak e, temizliklerini yaptırıyoruz emisyon kontrolünü sağlayabilmek için. E, yine emisyonları düşürmek için de zararlı kimyasalları da zararsız olanla veya daha az zararlı olanla değiştirerek üretime devam ediyoruz ki emisyonlarımızı kontrol edebilelim.
Anladım.
Peki Gönül, emisyondan bahsetmişken aslında tekstil denince aklımıza gelenlerden biri de su tüketimi. Tekstilde suyun yoğun kullanıldığı bir sektör. Ee, şu anki çağımızın ve hatta şu an yazın da bunu bariz yaşadığımız için e, su kıtlığı e, gündemimizde. Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Yani su tüketimini azaltmak üzere e, proseslerimizde optimizasyonlar yapıyoruz. E, örnek olarak şunları söyleyebilirim aslında. Hem su hem doğalgaz tüketimini azaltmak için e, proseslerimizden çıkan sıcak suyu yeniden kullanıyoruz. Yine ısı gerektiren proseslerde. E, onun dışında kirliliği düşük suları yıkamada kullanabiliyoruz. Durulama sularında kullanabiliyoruz. E, enerji verimliliği için de hani doğalgazdan da bahsettim, onu da ekleyeyim. Enerji verimliliği için de ısı kullanılan makine ve boru hatlarında da yalı- yalıtımlar yaptırıyoruz. Ee, onun dışında atık sularımız e, doğrudan deşarj edilmiyor. Belediyenin atık su altyapı sistemine veriyoruz. İki ayda bir de izleme kontrol amaçlı olarak atık su analizlerimizi yaptırıyoruz.
Yani.
Gayet iyi aslında. Ben e, yeni geçen işte sektör değiştirmek isteyen e, meslektaşlarımız olabilir veya yeni başlayacak tes- tekstil sektöründe çevre mühendisi arkadaşlarımız olabilir. Sen aslında şundan da bahsetmiş oldun. Ben aslında çevre mühendisliğinin yanı sıra kalite yönetim sistemleri de e, hani bana ait, onu da yürüt- yürütüyorum demiş oldun. Bununla ilgili de şöyle bir soru sormak istiyorum.
Evet,
Yine çevreyle bağlayacağım. Çünkü aslında entegre bu ikisi de iç içe. E, müşteri denetimleri olsun, kalite denetimleri olsun, e, çevre denetimleri gibi sürekli denetimlere tabi oluyorsunuz.
kesinlikle.
Ha, biliyoruz bu konuyu. Ama o süre zarfında da o denetimlerde mesela müşteri veya kalite denetimlerde de çevreye çok duyarlı oldukları için o denetimlerde bazen çok böyle kritik e, durumlar olabiliyor çevreyle ilgili. O durumlarda nerelere bakıyorlar? Yani sen bu serüveni çok yaşadın. E, <laughs> denetimler esnasında hani zorlandığın bir kesim var mı? Durum var mı? Olay yaşadın mı? Çünkü hani yeni gelecek arkadaşlarımız için de aslında çok güzel bir örnek olmuş olur. Bilgilendirmiş oluruz onları.
Hı hı.
Seni dinliyoruz.
E, Yani denetimlerde e, bugüne kadar girdiğimiz hani e, il müdürlüğünün resmi makamların gerçekleştirdiği denetimler dışında yine belgelendirme sertifikasyon kısmında on dört bin birde veya diğer e, çevresel kaygıları güden e, sertifikalarımızın denetimlerinde e, yine aynı şekilde aslında e, bütün mevzuattan sorumluyuz. E, Bütün bunların hepsi soruluyor.
Hı hı.
E, çevre izinleri, işte ÇED görüşleri, e, onun dışında emisyonlar, e, atık su analizleri e, gibi şeylerle karşılaşıyoruz. Bu e, soruları karşılamamızı istiyorlar. E, onun dışında hani böyle sıkıntılı bir durumla açıkçası karşılaşmadım. E, ama bazen e, denetçilerimiz çok e, böyle spesifik, çok detay sorular da sorabiliyorlar. Yani bu şey.
E zor, zorladığı durumlarda oluyor aslında.
Tabii, tabii.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Yani o isterleri karşılamak aslında.
O zaman şey diyebilir miyiz Gönül? Ee, yani tekstil sektörü çevre mühendisini daima dik ve dinamik tutan bir sektör diyebilir miyiz? Hem kalite denetimleri olsun hem e, İl Mali Kurulu'nun kararlarından bahsettin, çevre denetimleri olsun ya da sürdürülebilirlik anlamında da olsun çok fazla dinamiği yüksek bir alan diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Ee, yani şöyle e, hani e, I S O'da e, ve diğer standartlarda da şey geçer, hani sürdürülebilirlikte de aynı şekilde il- ilgili taraflar e, diye bahsettiğimiz işte tedarikçiler, müşteriler, işte e, komşu firmalar, e, onun dışında vatandaşlar, kamu, e, resmi makamlar, bunların hepsinin aslında isterlerini karşılamamız gerekiyor.
Bence de kesinlikle.
E, karşılamakla yükümlüyüz firma olarak.
E, bunun yanında işte müşterilerin bazen böyle spesifik istekleri oluyor. İşte ürün karbon ayak izi hesaplamamızı talep ediyorlar. Bazı müşterilerimiz işte kullandığımız kimyasaldaki e, tehlikeli e, maddeler bulunuyor mu vesaire gibi soruları oluyor. E, bunların hepsini yanıtlıyoruz. E, bu sebeple de hani sürekli e, takip etmem gerekiyor açıkçası. E, elimden geldiğince de yapmaya çalışıyorum.
Evet. Ee, sürekli aktif olmak gerekiyor.
Evet.
Ki Gönül, şey de merak ediyorum ben. Ee, girişte e, biz hani ev tekstili perdeli kumaş üzerine çalışıyoruz dedin. Ve şu anki çağımızın en büyük sıkıntılarından biri de çok anlık tüketimin olması. Bu hani giyim sektöründen tut ev eşyası olarak da. Bu tüketim çılgınlığın karşısında tabii ki de e, sanayici mutludur e, sattığı için ama sen bir çevre mühendisi olarak ya da bir kullanıcı olarak bu konudaki e, görüşlerin neler?
Ee, yani şöyle e, ürünlerimizin yüzde sekseni e, yurt dışına ihraç ediliyor bizim. E, özellikle de Avrupa'da müşterilerimizin sürdürülebilirlik konusunda taleplerini karşılamaya çalışıyoruz yine bahsettiğim gibi. E, Avrupalı müşteri özellikle doğal ev- elyafları, işte recycle, geri dönüştürülmüş ürünlere çok fazla talebe oluyor. E, ürün gruplarımızda hani e, son zamanlarda, son yıllarda en revaçta olan e, kalemler aslında recycle ve e, sürdürülebilir ürünler diyebilirim. Yeni jenerasyon yani bu konuda e, çok daha bilinçli e, ve duyarlılar. E, mevzuat haricinde de yine e, çeşitli hesaplamalar, işte analizler vesaire e, bunların da e, talep ediyorlar. Sun, şeffaf bir şekilde sunmamızı istiyorlar. E, yine Japonya müşterisi de biraz önce bahsettiğim gibi e, kimyasal konusunda e, çok hassaslar. E, aynı e, hassasiyeti yerli tüketici için de olabilmesini, hani o duyarlılığa ulaşabilmemizi ben kendimce diliyorum.
Aslında o zaman sorun tam buna istinaden yerli <laughs> üretici firmalarımız da buradan bir sorum olacak. Ya son yıllarda tekstil sektöründe sence çevresel farkındalık artıyor mu? Soru bu. Yani Türkiye'de bu çevresel farkındalığın arttığını düşünüyor musun? Sen bir tekstil sektöründe çalışan çevre mühendisi olarak.
Ee, yani şöyle e, tekstil sektöründe çalışan bir çevre mühendisiyim ama aynı zamanda diğer tekstil firmalarıyla da et- etkileşim halindeyiz. Ee, o yüzden hani bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Önceki yıllara göre işverenler, özellikle tekstil sanayicileri çok çok daha bilinçli çevre konusunda, hani duyarlılar. E, filtre e, takılması bile önceki yıllarda hani bir proseslere e, hem maliyet gözüyle bakılıyordu hem de e, ne gerek var e, diye bakılıyordu ama iklim değişikliğinin de son yıllardaki tabii etkisiyle E, işverenler, ta- sanayiciler, e, tekstil sektörü hatta çalışanları bile diyebilirim.
Hı hı.
Bizim e, personellerimizin bu konuda e, çok fazla geri dönüşleri de oluyor bana. Yani sorular soruyorlar, e, tartışıyoruz bunun üzerinde. E, yani e, oldukça e, bilinç artmış durumda.
Evet.
Peki Gönül, o zaman şey diyebilir miyiz? Bir tekstil markasının gerçekten çevreye duyarlı olup olmadığını e, bunu görebilir miyiz? Evet, farkındalığı olan sanayiciler ya da çevre mühendisleri arttı dedin. Bunu diğerlerinden ayırabilmek için bize birkaç trik nokta verebilir misin?
Ee, yani şöyle aslında biraz e, tekstil konusunda sürdürülebilirlik sertifikasyona aslında bağlı diyebilirim. Ee, burada işte ürünlerinde hangi sertifikaları kullanıyorlar, hangi standartlara tabiler. Hani bunları e, belli başlı firmalar var. Evet, usulünce yapıyorlar ama e, belli başlı firmalar da var ki e, bu işi hakkıyla yapıyorlar. Bu sertifikasyon, üçüncü taraf doğrulama e, özellikle. E, bunları ayırt edebilmeleri e, çok daha fazla hani e, ayırt edici oluyor.
O zaman greenwashing'e çok yatkın bir sektör mü demeliyiz tekstil sektörünü?
Kesinlikle. E, greenwashing'e e, çok yatkın bir sektör. Hani burada e, doğruyu yanlışı vesaire ayırabilmek gerekiyor.
Ben de Esra'nın sorusuna istinaden şöyle bir şey sormak istiyorum. Ee, çıkarılan çevre mevzuatları ve yaptırımlar e, tekstil sektörünün çevre du- duyarlılığını sence nasıl etkiliyor? Yani e, işletmeciyi de zorladığı kesimler olduğu söyleniliyor. Sence bu do- yani hani bu gerekli mi? Ya da işletmecinin tarafından baktığında orada bir çevre mühendisliği hem bakan yani hem mevzuat kısmına hem de işletmecinin ortak paydası sensin.
E,
Bu konudaki yorumlarını almak istiyorum. İkisini yöneten sensin sonuçta.
Ee, yani şöyle e, çok güzel bir soru sordu. Ee, burada e, mevzuatın evet e, belli başlı şeyleri gerçekten e, sanayiciye dayatması gerektiğini düşünüyorum. E, ama son yıllarda işte sektörün e, gidişatı e, vesaire sanayicinin üzerindeki yük e, iki tarafı da anlayabilmek gerekiyor burada. Hani belli başlı istenen şeyler var ama bunların yapılabilirliği konusunda hani e, yani çok eleştirmek de istemiyorum aslında ama e, biraz sektörü e, bilmek gerekiyor. İşte uygulamayı bilmek gerekiyor, sahayı bilmek gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü hani her şeyi e, istiyorum e, veya bunun yapılması lazım e, gibi de olamayabiliyor.
Hı hı.
E, bazen prosesin gerektirdiği bir şey oluyor ki e, yapamıyorsunuz, yani elinizden bir şey gelmiyor.
Evet.
Teknik olarak araştırsanız bile. Hani bunun saha uygulamalarıyla e, entegre bir şekilde yürütülmesi bence çok daha doğru olabilir. Ama onun dışında tabii ki de mevzuat e, Elbette sanayiciyi geliştiriyor.
Evet.
E, yine bu, bu seviyelere gelinmesinin, bu bilinç seviyesine gelinmesinin e, en önemli e, şey etkisi olan kısım mevzuatta bu kadar çalışmalar yapılması. Ama dediğim gibi yine e, uygulama, saha pratiklerinin bilinmesi e, çok daha etkili olacaktır bence.
Ben burada Gönül'e katılıyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Yani hani mevzuatın tabii ki sahada uygulanabilirliğini hani tartışmak gerek ama e, şunu da biliyoruz ki günümüz ülkemizde sanayici mevzuatla ya da cezai sistemle e, ürkekmezsek hiçbir şekilde iyileştirme yapmadığını da gördük ya da izliyoruz bunu.
Doğru.
E, o yüzden birazcık daha mevzuatın e, daha ağır olması işletmecinin birazcık daha dizginlemeye yarıyor diye düşünüyorum ki Bursa'da e, işini icra ediyorsun ve orada da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bu konuda çok aktif.
Evet.
Tekstil sektörünü çok yakın merceğe almış durumda ve Bursa'nın daha ne kadar temiz olabilmesi noktasında ciddi çalışmaları mevcut. Ben bu yüzden mevzuatlarla sanayicinin dizginlenmesi gerektiği taraftarıyım.
Çok doğru.
Ya bu sözüne katılıyorum bu arada. Çünkü bunu suistimal eden çok fazla sanayici de var.
Evet.
Az önce aslında Gönül de belirtmişti ya hani sürdürülebilirlik açısından kalite evraklarından örnek vereyim. Hani alıyorsun ama nasıl aldığın belli değil. Aslında işletmede uygulamıyorsun. Aynı onun mantığı. Kesinlikle katılıyorum sizin dediğinize kızlar.
Evet. Evet, bel, belge olsun diye belge alınabilir. Hani uygulama olsun diye e, çeşitli çalışmalar yapabil, yapılabilir ama bunun işte doğruluğu veya çevresel etkileri işte e, proseslerdeki çevresel etkiler ne kadar azaltılıyor? Hani bunların e, ölçümlenebiliyor mu? E, doğruluğu, yanlışlığı nedir, ne değildir? Hani bunları e, ancak şeyle e, işte belgelendirme sertifikasyonla e, ölçümleyebiliriz, hani gözlemleyebiliriz. E, burada da e, veya
Ya da yaptırımlarla.
Evet.
yaptırımlarla dediğin gibi hani burada da e, şey oluyor işte e, kim denetledi, kim onayladı, e, onları iyi incelemek gerekiyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
Çok doğru söyledin Gönül.
Sen o zaman tekstil fabrikasında bir çevre mühendisi olarak aslında birçok üretim mühendisiyle de olsun, e, tedarikçisiyle de olsun, satın almacısıyla da olsun.
Tabii.
Herkesle içli dışlı bir şekilde iletişim halindesin. Buradan peki genç çevre mühendisi arkadaşlarımıza ne söylemek istersin, ne önerirsin?
Ee, yani e, şunu söyleyebilirim. E, işimiz keyifli bir iş. Gerçekten çok keyifli bir iş. E, zaman zaman zorlukları da oluyor. E, işte mevzuatın gerekliliklerini işverene iyi bir şekilde açıklamanız gerekli. Hani ben bu soruyu şey olarak cevaplıyorum bu arada. Hani işletmede bir çevre mühendisi
Evet, evet.
E, nelerle karşılaşabilir? E, o kısımda e, o kısma aslında cevap vermiş olayım. E, yani mevzuat gerekliliklerini dediğim gibi işverene çok iyi bir şekilde açıklamanız gerekiyor. E, bir yatırım yapılması gerekiyorsa hani bunu hem işverene yeri geliyor anlatıyorsunuz. E, yeri geliyor teknik kısımlarıyla birlikte hani biraz da teknik e, bilgimizin, altyapımızın olması gerekiyor ki hani satın almaya bunu doğru bir şekilde yönlendirelim.
Hı
E, çünkü satın almadaki arkadaşlar da hani makine, ekipman vesaire e, her zaman bilgileri olmayabiliyor. E, yine önceki bölümlerde de aslında bahsettiniz, ma- maliyet gözüyle bakılan bir mesleğimiz var. E, bu yüzden mali, maliyetleri de minimumda tutabilmemiz gerekiyor. E, onun dışında hani artı olarak neler yapabiliriz işletmemize? İyi bir atık yönetimiyle işte e, bir gelir sağlayabiliriz firmaya.
hı.
E, işte tehlikesiz atıkların e, satışıyla vesaire. E, pro- proses değişikliklerinde yine e, çevresel etkileri çok iyi değerlendirmek gerekir. Hani bunun içinde teknik birimlerle, işte bakımla, e, yine bakım ustalarıyla, e, o proseslerdeki operatörlerle e, diyaloğunuzun çok çok iyi olması gerekiyor.
Evet.
E, burada e, şey de var çünkü işinizin her adımında size e, neden diye soruyorlar. Neden şöyle oluyor? Neden böyle oluyor? Neden bunun yapılması gerekiyor sorusuyla e, her aşamada karşılaşıyorsunuz diyebilirim.
O zaman her bölümümüzde söylediğimiz gibi çevre mühendisi iletişimi güçlü bir e, meslek dalı. Çünkü e, çevre danışmanlıkta da olsanız, farklı firmalarda da olsanız, kurumun çevre mühendisi de olsanız her birimlerle iletişim içinde olduğunuz için çok iyi bir iletişim yeteneği gerektiriyor. Ve dediğin gibi kurumda hem bakımı da öğreniyorsun, e, satın almayı da öğreniyorsun. Bir pro- e, bir fabrikanın
Evet.
Kesinlikle.
geneliyle iç içe içinde olduğun için hepsiyle beslenen bir meslek dalı.
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel söyledin valla.
Aynen öyle.
Gönül, e, biz çok teşekkür ederiz.
Ee, ben de kesinlikle katılıyorum.
E, ayağına sağlık katıldığın için. E, iyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik.
Çok sağ olun. Benim için de çok keyifli oldu. Çok-
Ayağına sağlık Gönül. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sektör de- değiştirecek meslektaşlarımız veya yeni başlayacak e, meslektaşlarımıza da keyifli dinlemeler olur umarım. Teşekkür ederiz.
Umarım.
Haftaya görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Haftaya görüşmek üzere.